Merhaba sevgili dostlarım. Bugün sizlere Android cihazlarda olan bir hatayı göstereceğim. Durduruldu hatası. Bunun çözümünü göstereceğim. Mesela ne olur? Kamera olur. Kamera durduruldu, sistem durduruldu, ayarlar durduruldu ve başka uygulamalar da çıkar. İşte onun çözümünü göstereceğim. İlk önce ayarlara tıklıyorsunuz. Sonra uygulamalara tıklıyorsunuz. Buradan hangi uygulama durduruluyorsa sizde ona geliyorsunuz. Ben mesela ne açayım? Buradan saat, mesela saat uygulamasına geldikten sonra depolama kısmı var. Burada ön belleği temizle var ve veriyi sil var. İlk önce ön belleği temizliyorsunuz. Sonra veriyi siliyorsunuz. Bu oyun, eğer oyununuz durduruluyorsa oyununuzun veriyi sil dediğin zaman oyununuz gitmez. Yani oyundaki ilerlemeniz gitmez. Özellikle gidecek diye korkuyorsanız Play oyunlar var biliyorsunuz. Google'un kendi uygulaması. Onu yükleyin. Onda arkadaşlar zaten direkt sizin ilerlemenizi kaydedecektir. Varsa da zaten kaydetmiştir diye umuyorum. İşte bunları yapıyorsunuz. Oldu diyenler için sıkıntı yok. Ama olmadı diyenler için ne yapacaklar onu göstereceğim. İlk önce bir dakika şuraya gelelim. İlk önce buradan genel yönetim var. Oraya tıklıyorsunuz. Buradan sıfırla var. Sıfırlayacağız telefonu. Fabrika ayarlarını sıfırla. Fabrika ayarlarına dön. Fabrika ayarlarını sıfırla. Şu görmüş olduğunuz yer. Şu görmüş olduğunuz yer. Burada diyor ki uyarıyor zaten. Her şeyiniz gider diyor. Bakın her şeyiniz. Siz telefonunuzu yedekleyin. Daha deminki gösterim birinci şey olmuyorsa teknik. Tabi her şeyi yedeklediğinize emin olun. Sonra işte kötü sonuçlar çıkabilir ortaya. Sonra bana kızmayın. Neden? İşte her şey sıfırlandı diye. Burada işte sıfırlayacaksınız telefonu. Ya da garantisi varsa garantisine göndermenizi tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.